Candida bir mantar türüdür. Normalde bizim vücudumuzun sağlıklı florasında bulunabilir. Bunlar burada bulunan diğer bakterilerle belli bir denge içerisinde yer alırlar. Bu dengenin bozulduğu durumlarda kandidalar kontrolsüz bir çoğalmaya neden olurlar ve bu şekilde de bir hastalık tablosu meydana gelir. Buna biz candida enfeksiyonu diyoruz. Candida enfeksiyonu aslında iki çeşittir. Bir invazif dediğimiz daha girişimsel bir enfeksiyondur diyeyim kabaca. Bir de yüzeyel candida enfeksiyonları vardır. Candida enfeksiyonu daha çok bağışıklığı baskılanmış kişilerde görülür. Herhangi bir nedenle kortizon ya da bağışıklık baskılayıcı, kemoterapi gibi bazı ajanlar kullanan kişilerde bu, bu denge bozulur ve kandidalar kontrolsüz bir çoğalmaya neden olurlar. Onun dışında geniş spektrumlu antibiyotik kullanan kişilerde sağlıklı bakteriler baskılandığı için kandidalar yine çoğalma fırsatı bulurlar. Ayrıca gebelerde, doğum kontrol hapı kullanan kişilerde yine vücudun flora dengesini bozacak durumlar meydana geldiği için yine kandidalar kontrolsüz bir şekilde çoğalır. Candida enfeksiyonunun belirtileri kandidanın tuttuğu bölgeye göre değişir. Mesela en çok ağızda biz rastlıyoruz. Halk arasında pamukçuk olarak bilinen ağız içerisinde yer alan beyaz beyaz, biraz ağrılı plaklar candida enfeksiyonu nedeniyle olur. Küçük bebeklerde pamukçuk olarak da bilinen bu mukozit tablosu aslında candida enfeksiyonu çeşididir. Diş protezinin travmasına bağlı yanaklarda, ağız içerisinde herhangi bölgede gözükebilir. Ayrıca yemek borusuna kadar da ilerleyip bazen ileri yaş ya da ağır ilaç kullanan kişilerde özofajit tablosuna yol açar. Ağrılı yutmayla seyreder. Onun dışında deri kandidiyazı yine nemli ıslak bölgeleri sever. Oralarda kontrolsüz şekilde çoğalan kandidalar daha çok kaşıntı, kızarıklık, böyle birazcık da ağrılı bir tabloyla seyreder. Yine kadınlarda en çok rastladığımız genital bölge enfeksiyonları vajinitler. Daha çok beyaz süt kesiği şeklinde akıntı, kaşıntı, hatta duruma göre bazen ciddi kızarıklıklarla seyredebilir. Deri kandidiyazı ise yine deride çoğaldığı bölgeye göre değişir. Örneğin ıslak ve nemli bölgeleri daha çok sevdiği için oralarda çoğalır. Bunlar da genellikle koltuk altı, kasık bölgesi gibi, meme altı gibi daha çok böyle aralarda kalan bölgelerde böyle kızarık, daha çok ağrılı, kaşıntılı bir tabloya yol açar. Candida enfeksiyonu genellikle bir klinik şüphe sonucunda oradaki bölgeden bir örnek alınarak, yani genellikle sürüntü ya da duruma göre oradan herhangi bir örnek alınarak mikroskop incelemesiyle ve uygun besi yerine ekilerek onun çoğaltılmasıyla tanı konur. Biz burada zaten kandidanın türünü de gerekli durumlarda saptayıp antifungal duyarlılık testine çalışıyoruz. Candida bir mantar türü olduğu için biz bunları antifungal ilaçlarla tedavi ediyoruz. Aynı zamanda çoğaldığı bölgeye göre bazen gerekli hallerde eğer flora bozulduysa da flora dengeleyici yardımcı tedaviler vererek bakterilerle bu candida mantarlarının dengesini tekrar sağlamasını yardımcı oluyoruz.
Candida enfeksiyonundan korunmak için öncelikle kişisel hijyene özen gösterilmeli. Yani ağız sağlığına dikkat etmek gerekir. Onun dışında vajina gibi ya da deri P H'sını bozulmasını önlememiz lazım. Ayrıyeten de çok geniş spektrumlu antibiyotiklerin kullanılması vücudumuzda sağlıklı bakterilerin de ölmesine neden olacağı için candida enfeksiyonlarının gelişmesine kolaylık sağlıyor. Bu nedenle gereksiz çok geniş spektrumlu antibiyotik kullanmaktan da kaçınmamız gerekir.